Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen event'e bir göz atacağız. İsterseniz hemen çok hızlı bir şekilde videoya geçebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar Zero gibi bir event vardı. Adını unuttum. Zero Lara gibi bir şeydi. Şimdi böyle bir map karşılıyor bizi. Oyunun linki de bu arada açıklamada. Bu eventin oyunu bu arada. Şimdi gidiyorum. Altta şöyle danslar var. Şöyle basayım. Şöyle bir dans var. Sonra şöyle bir dans var. Bunlar galiba şurada satılıyor aynen. The Gucci eventi gibi. Onu hiç çekmeye düşünmedim. Çünkü her şey Robux'la. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz şöyle. Hepsi Robux'lu. Birkaç tane ücretsiz eşya var. Onları şimdi nasıl alacağınızı göstereceğim. Direkt Zara Larsson'mış eventin adı. Bunun direkt avatarında alabilirsiniz. Sanırım ünlü bu. Bu kadın. Kimse işte. Şöyle bir yer var. Hemen gidelim. Orada üstte de bir sayaç var. Ne sayacı olduğunu asla bilmiyorum. Ama böyle konser gibi bir şey olabilir. Bence arkadaşlar bu şeye geliyor. <coughs> Bu nasıl desem. Bir tane event vardı ya. Ha, Metaverse'nin bitişine geliyor galiba denk. Burada sanırım abi burada konser şeyi var aynen. Burada konser tablosu var. Cuma günü falan. Sonra burada başka neler var? Galiba burada bir video oynayacak. Burası yine direkt yandan da açabilirsiniz. Galiba burada da aldığınız şeyler gözüküyor falan. Başka da bir şey yok galiba. Map bu kadar. Burada konser falan verecek. Üstten izleyebilirsiniz. Hemen şöyle. Bu arada kaçıranlar için ben videosunu çekeceğim konser zamanında. Buradan sanırım izleyebileceğiz falan. Burada living room var. Oturma odası. Langırt falan var filan. Şimdi bu beleş eşyaları, yani ücretsiz olan eşyaları nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce bunları almak için bir kataloğa girelim. Evet, şimdi kataloğa geldik. Yandan abi hemen şöyle ben geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar View All Items'e bastığınızda böyle bir yer karşınıza geliyor. Bu arada ekran küçük olabilir. Neyse. Sonra arkadaşlar biraz aşağı indiğinizde şöyle Free adlı bir buton var. Buna bastığınızda gördüğünüz gibi tüm ücretsiz eşyalar çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi ücretsiz iki eşya çıktı. Hemen isterseniz bunların hemen böyle bağlantıyı yeni sekmede aç. Şunu da hemen yeni sekmede açalım.
Evet, açılıyor. Bakalım. Evet. Şöyle bir kaset gibi bir şey var. Try on dersek ne olur bakalım. Neremizde duruyor? Bence elimizde duracak ama yine de bir bakalım. Şöyle bekliyoruz. Aynen. Nerede duracak? Bence abi arkamızda duruyormuş. Garip. Yani kılıç mı lan bu diyeceğim. Ben de bilmiyorum. Şimdi karşınızda alayım hemen. Şöyle aldım. Niye kasıyor anlamadım. Öbür şeyimize geçelim, eşyamıza. Şöyle kafaya takılan bir şey, eminim bu kafaya takılmıyorsa yani ne diyeyim yani. Hemen şöyle alalım bunu da. Aynen aldık eşyaları. Şöyle aynen. Bunu da arkadaşlar kafamıza takabiliyoruz. Değişik bir şey. Yani bilmiyorum niye geldi bu event. Asla bir fikrim yok. Ama ben bildiklerimi size anlattım. Şöyle kapatalım. İsterseniz bir oyuna geçelim. Orada devam edebiliriz. Evet. Eşyaları aldık gördüğünüz gibi. Bu event bayağı kasmaya başladı niyeyse. Sanırım süre ilerledikçe kasıyor bende. Bilgisayar çökmeden isterseniz videoyu bitirelim. Bu kadardı. Evet de ne olacak ne bitecek asla bir gram bir fikrim yok. Ama azıcık bildiğim vardı, onları da anlattım. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.